Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İbiza tatlısı tarifi paylaşacağım. Tam ölçüsüyle ve kolay sarımıyla nefis bir İbiza tatlısı olacak. Şimdi yapımına geçiyorum. İlk öncelikle iki paket burçak bisküviyi rondodan geçirdim. Böyle toz haline gelinceye kadar. Şimdi içerisine erittiğim bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Kesinlikle tereyağını eklemenizi tavsiye ederim. Sararken bisküvinin dağılmamasını sağlıyor. Eğer tereyağı eklemezseniz bisküviniz çok kolay dağılabilir. Sonrasında büyük bir fırın tepsisine bisküviyi alıyorum. Bir kaşık yardımıyla bisküviyi dağıtıyorum. Böyle biraz da üzerine düzeltiyorum. Sonra da bir bardağın tabanı ile iyice bisküvilerin üzerine bastırıyorum. İyice bastırmak da çok önemli. Yine bisküvilerin dağılmamasını sağlıyor. Bu arada yaptığım bu ölçüler için büyük bir fırın tepsisi kullanmak daha iyi olacaktır. Eğer daha küçük bir tepsi kullanacaksanız ölçülerin miktarını azaltmanızı tavsiye ederim. Şimdi muhallebisini hazırlayana kadar bisküvili tabanı dolaba kaldırıyorum, dinlenmesini sağlıyorum. Muhallebisi için bir litre sütü tencereye aldım. İçerisine bir su bardağı şeker ekliyorum. bir buçuk su bardağı un ekliyorum. iki dolu yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Muhallebisi de oldukça pratik. Ocağa almadan önce güzelce bir karıştırıyorum. Sonrasında muhallebiyi ocağa alıyorum. Katılaşıp kıvam alıncaya kadar pişiriyorum ve sürekli olacak şekilde karıştırıyorum. Biraz daha yoğun bir kıvamı oluyor. Hem un miktarı fazla hem de içerisine kakao eklediğimiz için biraz daha yoğun oluyor. Ama piştikten sonra mikserle çırptığımız için kıvamı gayet güzel olacak. Şimdi artık muhallebimiz hazır. Ocaktan alıyorum. İçerisine bir paket vanilya ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı ekleyip yine karıştırıyorum. Kakaolu nefis bir muhallebi oluyor. Sonrasında mikserle yaklaşık bir iki dakika boyunca çırpıyorum. Hem içerisindeki topaklanmaları önlüyor hem de kıvamının biraz daha akışkan olmasını sağlıyor. Şimdi dolaptan çıkarttığım alt tabanın üzerine muhallebiyi direkt döküyorum. Böyle gördüğünüz gibi sıcak sıcak muhallebiyi döküyorum. Ve bir spatula yardımıyla üzerini düzeltiyorum. Tamamen bisküvinin üzerini kaplıyorum.
Kesinlikle denemeniz gereken çok hafif, sütlü, harika bir tatlı oluyor. Üzerini düzelttikten sonra tepsiyi şöyle hafif hafif sallıyorum daha düzgün olması için. Sonrasında dolaba kaldırıyorum. Bir yarım saat soğuması için dinlendiriyorum. Burada da tencereye yarım paket kremayı aldım ve böyle kenarlardan hafifçe kaynadıktan sonra kremayı ocaktan alıyorum. İçerisine yetmiş gram kadar beyaz çikolata ekliyorum. Beyaz çikolatanın içerisinde erimesini sağlıyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Eridikten sonra soğumaya bırakıyorum. Kesinlikle dolaba koymuyorum. Dışarıda soğuması için bekletiyorum. Bu arada krem şantisini hazırlıyorum. Yarım su bardağından biraz fazla sütün içerisine bir paket krem şantiyi ekledim. Şimdi mikserle iyice çırpıyorum. Katılaşana kadar mikserle çırpıyorum. Krem şantisi de hazır. Kremalı çikolatamız da soğumuştu. İçerisine ekliyorum. Kesinlikle soğuması gerekiyor. Yoksa krem şantiniz sönebilir. Sonrasında tekrardan mikserle iki üç dakika boyunca çırpıyorum. Ve beyaz tabanımız da hazır oluyor. Şimdi tepsiyi dolaptan çıkarttım. Yarım saat kadar dolapta iyice muhallebisi soğudu. Kesinlikle iyice soğuduğuna emin olmanız gerekiyor. Sonra üzerine krem şantili kısmı ilave ediyorum. Muhallebinin üzerine tamamen krem şantili kısım ile kaplıyorum. Böyle bir spatula yardımıyla üzerini düzeltiyorum. Şimdi en az üç dört saat dolapta dinlendiriyorum. Eğer istiyorsanız bir gece öncesinden de yapıp sonrasında rulo yapmaya geçebilirsiniz. Ama en az üç dört saat dinlenmesi gerekiyor. Ben artık tatlıyı dolaptan çıkarttım. İlk öncelikle ortadan bu şekilde bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Sonrasında tepsiyi yan çeviriyorum ve beşer dilim elde edecek şekilde pastayı dilimliyorum. Tepsinizin büyüklüğüne göre dilimleri ayarlayabilirsiniz. Ben toplamda on dilim elde ettim. Tepsiniz daha küçükse ona göre ayarlarsınız ya da daha büyükse ona göre ayarlarsınız. on dilim benim için yeterli oluyor. Yine de gayet büyük bir dilim oluyor. Sardığımızda göreceksiniz. Böyle eşit bir şekilde pastayı dilimledim. Artık rulo yapmaya geçebiliriz. Rulo yapmak için bu şekilde bir yağlı kağıt kullanıyorum. Bir spatula yardımıyla pastadan ilk dilimi alıyorum. Böyle dikkatli bir şekilde ilk dilimi çıkartıyorum. Yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Bir dilim muz ekleyip bu şekilde rulo yapıyorum. Kesinlikle yağlı kağıt kullanmanızı tavsiye ederim.
Bu şekilde rulo haline getiriyorum. Çok kolay, gördüğünüz gibi çok pratik hazırlayabileceğiniz bir tatlı. Tekrardan göstereyim. Bir spatula yardımıyla, şöyle biraz büyük bir spatula olursa daha iyi olur. Yağlı kağıdın üstüne alıyorum. Şöyle hafifçe bir bıçak yardımıyla spatulayı çıkartıyorum. Muzu da pastanın büyüklüğüne göre ayarlıyorum. Ve üzerine muzu ilave ediyorum. Hafifçe muzu düzeltiyorum bu arada. Sonrasında yağlı kağıtla rulo yapıyorum. Yağlı kağıtla sararsanız kesinlikle çok kolay oluyor. Gördüğünüz gibi çok düzgün bir şekilde rulosu oluyor. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Tekrardan göstereyim. Böyle rulosunu hemen sarabiliyorsunuz. Çok pratik bir tatlı. Bu ölçülerle hazırlarsanız hiç zorlanmadan hazırlayabilirsiniz. Şimdi hepsini hazırlayıp servis tabağıma aldım. Hepsi harika görünüyor. Hiçbir şekilde bir yamulma, dağılma olmadı. Gayet kolay bir şekilde sarıldı. İç kısmını da göstereceğim. Kıvamını, yapısını, dokusunu. Çok hafif, ağızda eriyen nefis bir tatlı. İçerisinde de muzuyla harika oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.